Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık altı gün önce Ayen Enerji'nin videosunu atmıştım. Ve Ayen Enerji yaklaşık bir gün sonra yedi yirmiden başlayan hareket dokuz yirmi üçte son buldu ve satışlar geldi. Şu an için Ayen Enerji'nin e, taban olduğunu görüyoruz. üç kere taban bozdu. E, ve burada malın toplu olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle Ayen Enerji'nin takasından başlayacağız. Ayen Enerji'nin takasında burada baktığımız üzere şöyle tekrardan bir göz atalım. Ayın üçünde başlayan hareket, yani şöyle başlıyorum, altmış dakikada açıyorum. Evet, ayın üçünde başlayan yükselişte, buradan başlayan yükselişte takasta büyük bir değişim oluştu. Ayın yirmi altısına kadar burada, yani şurada Türkiye Ekonomi Bankası'nı görmüyoruz. Buralarda aşağılarda da görmüyoruz. Ayın yirmi altısında na kadar Türkiye Ekonomi Bankası on bir milyon yedi yüz bin lot mal topladı. Bu da hissenin yüzde yirmi sekizini tekamül ediyor. Bu çok büyük bir pay ve maliyetleri e, buradan baktığım zaman biraz uzun hesaplıyor. Telefondan baktığım zaman da e, Bank of America yedi nokta yüz bin lot altı kırk dört maliyetle, Gedik Yatırım dört milyon elli beş bin lot altı altmış yedi maliyetle, A bir Capital bir milyon lot altı yetmiş dört maliyetle, Yatırım Finansman sekiz yüz kırk iki bin lot yedi doksan yedi maliyetle, Info Yatırım beş yüz yetmiş yedi bin lot sekiz otuz dokuz maliyetle. Bu ilk beş güçlü alıcı, e, bu tahtada etkinliğini gösterdi. Buradaki takas muazzam bir beklenti var diye düşünüyorum Ayen Enerji'de. Ayen Enerji'nin bilançosuna baktığımız zaman bilançolarda dokuzuncu yani iki bin yirmi üçüncü çeyrek, yani dokuzuncu ayda şöyle bakacağız tekrardan. Dönem zararı kırk sekiz değil. Şöyle yapacağım. doksan milyon T L altı yüz yetmiş sekiz bin lira zarar gösteriyor Ayen Enerji. Buradan son haberlere baktığımızda Hissede on iki aylık karın vergi dairesine sunulan tabloda on dört milyon iki yüz elli beş bin lira gösteriyor. Yani son çeyrekte, yani üç aylık dönemde on dört milyon T L hissenin artıda olduğunu görüyoruz ve burada yüz dört milyon T L'lik son dönemde bir kazanç var. Son üç aylık. Bu çok önemli. Takas buna rağmen çok önemli. Böyle baktığımız zaman Fibonacci gayet güzel çalışmış. Ve şu an Fibonacci şuradaki desteğin bir altındayız hemen. Bu tuzaklı olabilir diye düşünüyorum. Bu altmış dakikadaki grafiği altmış dakikada her zaman baktığımızda, yani bu üç ayın üçünde başlayan harekette kanalı hiç bozmamış. Zaten burada da tepki geldi. Tepki geldiğinde de e, endeks yüz elli altı binden kırk altı bine düşerken Ayen Enerji dokuz yirmi üç, dokuz yirmi dört buralara kadar gitti. Bir beklenti var ki düşen piyasada bu hisseyi düşürmedi. Satış biraz sert geldi. Sert gelen tarafta bir nokta altı milyon lot Merrill Lynch'in satışı vardı. Bu satışlarda üç kere taban bozduk. Ben birazcık e, pozitif uyumsuzluk olduğunu düşünüyorum beş dakikada. Onu da göstereceğim. Burada gösterdiğim üzere mavi çizginin düşeni kırdığında her zaman bir hareket gelmiş. Bu kırdıktan sonra tekrardan şuralara doğru bir hareket alacağımızı düşünüyorum. Bu Ayen Enerji altmış dakikada. Ayen Enerji'nin beş dakikada baktığımız zaman bu size dediğim pozitif uyumsuzluk, farkındaysanız hisse düşmüş ama R S I düşmemiş. R S I indikatörü düşmediğinden dolayı da üç kere de taban bozduğundan dolayı ben burada mal toplandığını düşünüyorum. Pazartesi günü ufak bir tuzakla bence tekrardan yukarı çekebilirler. iki yüz kırk dakikada baktığımız zaman trendi, R S I'nin trendini de bozmamış. İki düşene de onay için geliyor. Yani onay alıp tekrardan yukarı dönebilir. Daha sağlıklı yükselebilir diye de düşünüyorum. Günlükte bakacağım bir de. Günlükte baktığım zaman Ayen Enerji'nin iki bin on sekiz Mart'tan düşen on bir lirayı çanak yaptığını farz alırsak, şunu şöyle birazcık ileri iteceğim. Yani şurayı şu şekilde çanak formasyonu yaptığını düşünürsek buna adım adım gittiğini ve ilerlediğini düşünüyorum. Burada yüzde kırklık bir marj var. Bu çok büyük bir marj. Umarım gerçekleşir. Ayen Enerji'nin yirmi bir Aralık'tan itibaren başlattığı yükseliş, R S I yükseliş trendi. Şu an tam teyit olduğu, yani teyit noktasındayız. Değdiği yerdeyiz. Ee, sarı çizginin düşeni kırıp yukarı aldığı hareketten sonra tekrardan şu sarıya ufak bir dokundurup yukarı dönebilir. Burada da bir onay alabilir diye düşünüyorum. Maviyi kırdıktan sonra zaten R S I'de bir yükseliş başlamış günlükte. Şu an durumun Pozitif olduğunu düşünüyorum hala. Pazartesi günü belli edecektir kendini tahtacı. O kadar malı ben aşağı vereceklerini düşünmüyorum. Sadece piyasa bozarsa biraz aşağı yapıp tekrardan sert yukarı alabilirler diye düşünüyorum. Yani Ayen Enerji bozuk piyasada bile on bir lira yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ayen Enerji videosu bu kadardı. Yabancı, evet arkadaşlar, yabancı ayın yirmi ikisinden beri mal topladı. Şöyle baktığımız zaman yirmi sekiz Ocak iki bin yirmiden satmışlar. Şöyle baktığımız zaman otuz Kasım iki bin yirmiden beri satıyorlar. Şöyle biraz büyüteceğim. Yani şu kısım, şu kısım yirmi iki Şubat ve yirmi altı Şubat arası yabancı takasının arttığını görüyoruz. Burada da bir nevi mallandıklarını düşünüyorum. Yani mal alma stratejisi olanlar buralardan ya da nereden başlamak isterse beklenti olan hisselerde ufak ufak kademeli olarak toplayacaklarını düşünüyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah bol kazançlar görürüz. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar kendi görüşümdür. İyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum.